Mitsubishi M yetmiş, M seksen modellerinde programı yarıdan başlatmak. Birkaç şekilde programı yarıdan başlatabiliyoruz. Burada monitöre bastık. Edit. Edit'te ok tuşlarıyla takımın üstüne geliriz. Input'a bastığımızda Search Complete. Şimdi otomatiğe alıp Start'a basabiliriz. Sonraki seçenek burada mesela reset'e bastık. Şu an takım bire gidecek. Burada reset'e bastık. Elektriklerin gittiğini düşünelim. Tekrar açalım. Acil stopu açtım. Yani istersem farklı bir yere göndereyim. Sonra yapacağımız işlem otomatikteyken restart. Burada nerede kaldığını tarayıp bulabiliyor. E burada şey yapalım. İkinci takım burada beşinci takımdaydı. Input dedim. Devre okuturum. Ama takım değiştirme olacağı için değiş şey yapmama gerek yok. Burada e, devreyi, ilerlemeyi, hem su açmayın hepsini sıralamada ok tuşlarıyla gelip şey yapabiliyoruz. Input deyip okutabiliyoruz. Sonrasında da şöyle start'a bastığımızda şöyle
Bir dakika, şimdi arkadaşa veriyorum telefonu.
şöyle. Bu şekilde de yarıdan başlatabiliyoruz.